Hepinize arkadaşlar, bizi görüntülerden yine Çanakkale oynayacağız. Gördüğünüz gibi Nusrat kazanamamıştık. İkinci rounddan devam ki yapıyoruz. Şöyle oyunumuz ekrana gelsin. Evet. Şöyle kendimizi kaptırmadan istiyorum ki bu roundu da geçeyim iyice. Hemen. Lan koy. Bak bak. Bak video başladığı gibi beni sinir ediyor oyun ya. Yani o derecede sinir olası bir oyun. Şimdi oyun diyor ki eziyet çek, yeniden oraya git. Yani öyle bir oyun ya. Ekran ayarı da bok gibi. Ne yapayım, küfür etmek istemiyorum ama bok gibi. Ulan koysana 20 saate geliyor bak. Tam ortasında durursun. Sonra yapabilirsin diyor yani oyun. Şimdi ben biliyorum nerede, ortalık bir yerde, evet. Ne güzel bir kafalanacağım şimdi bak. Yavaş yavaş. Koydu. Koydu, çok güzel, çok güzel, çok güzel. İyi iyi. İdare eder. Hemen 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 hemen. Tutulma. Kaç. Lan. Lan. Lan yapma lan. Neyse yeniden başlıyorum. Problem değil, problem değil. İlk maçtan moralimizi bozmayalım. Bildim. Az önce oynamayacağım. Koy koy koy. Koysunuz çocuğu. Ama koymuyor, ben ne yapayım şimdi, ne yapayım? Tamam şimdi şuraya gidiyoruz. Hemen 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 hemen. Lan normal tuttur. Lan gelmedi yine, bak gelmedi, bak yine gelmedi. Bak şöyle. Hemen. Hemen abicim uğraştırma vallahi sinirli. Evet. Bak. Bak ya. Abo. Ulan ağzımın içinde kamera varmış. Koy koy koy. Ha koydu. Şurada şey var, kapalanmayalım şimdi ya. Yarram. We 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 we. Alamadım. Lan buraya mı geliyor bu? Lan buraya geliyorlar. Neyse ki kodumun piçleri beni yakalayamaz. Ha ha. Hemen şöyle gidiyoruz. Koy gideyim. Abi dur. Tutma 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 tutma. Götümüzü sıyırdık vallahi. Şunu da koy. Çok iyi abi ya. Böyle bir şey düşünebilir misiniz ya? Ya böyle devam işte. Böyle devam. Böyle.
Şimdi şuraya bombayı koyuyoruz. Koy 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 koy. Koydum. Şöyle şuraya gidiyoruz. Kendimizi durmadan kaptırmayacağız kendimizi. Koydum. Oh. Elim titriyor lan. Hadi 9 lan, 10 tane. Çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Koydum koydum koydum. Git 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 git. 8 kaldı, 8 kaldı, 8 kaldı, 8 kaldı. Hemen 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 hemen. Lan oğlum. Yine mi kaçırdım? Allah belanı versin seni ya. Yine kaçırdım ya. Of. Kaçırmaktan ya sinir oluyorum ya böyle oyununda ben. Koy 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 koy. Koydu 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 koydu. Hemen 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 hemen. 7 tane kaldı, 7 tane, 7 tane. Ortalıktayım, ortalıktayım. Koy koy. Ay. Tamam, mission complete. Bırak beni, bırak. Tamam, bırak bırak. 6 minutes mi ne diyor? 6 dakika. Lan! Onu da mı yaptın bana ya oyun? Oyun yapma, oyun yapma, oyun yapma bana. Oğlum çabuk ol. Bim. Abi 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 abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Tamam, şöyle dönelim. Ortalıkta görünürlerde yok. Aha, bir tanesi varmış burada. Burada lan bir tanesi. Kıç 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 kıç. Ah, çok iyi gidiyoruz şu an. Müthişim. Şu an müthişim. 3,5. Lan! Ya ben böyle oyunum. Ya ben böyle oyunum amına. Bak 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 bak. Ağzımın içine mayın atmayı biliyorsun. Mayın ne ya? Işık atmayı biliyorsun. Koymayı bilmiyorsun ama ya. 31 saate bomba mı atılır? Al eline bırak amına. 3 tane kaldı. 3 tane kaldı. 3 tane kaldı. Hemen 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 hemen. Kaptırmadan geldik. Kaptırmadan geldik. Çok iyi. Bak böyle aynen amına koyayım. Bak bile bile yapıyor oyun. Bile bile yapıyor. Görüyor musunuz? Oyun diyor ki illa bu şeyi başaramayacak bu. Ronnie başaramayacak. Öyle diyor oyun illa.
Oyun ne olur yapma bunu bana, ne olur yapma. Zaten buraya geçtim mi video biter. Hay senin amına koyayım. Seni amına korkma piçi. Senin gibi oyununda, senin dedenin de ananı, babaanneni de.